Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, size şöyle baştan uca bir Gameloop ayarları göstereceğim. Umarım hoşunuza gider. Siz de like atarsınız umarım. Videoya geçelim. Şöyle e, gameloop nokta com nokta tr adres. Link var mı vermeme gerek yok, bulursunuz. Buradan Gameloop'a geldik. otuz iki biti indirdik abi. Bir tıkla indiriyor direkt. Bak Gameloop'a geldik. Tıklamıyoruz. Geldik üstüne. Hop otuz iki bit. İndirdik, kurduk. Hemen oyuna geçiyoruz buradan. Yani motor açılıyor. İlk önce motor ayarlarını göstereyim size ben. Windows ayarları da var. Daha ayarlar yapacağız. Eminim ki güzel olacak her şey. Buradan e, bu dördünü kaldırdık. Ben yapmıyorum şimdi. Buradan motor ayarlarına geldik. Şimdi burada diyorlar ki DirectX diyorlar, otomatik op-, abi hepsi gereksiz. Burada OpenGL'e tıkladık. dört ikimizi yaptık. Bir tık aşağıya çekelim. Burada kenar yumuşatmayı kapat. Gerek yok çünkü. Aşırı maşırıdan gerek yok. Bellek yani RAM. RAM'iniz sekiz ise de on altı ise de otuz iki ise de, ki benimki otuz iki, sekiz yaptım abi bunu. Otomatiğe de gerek yok. sekiz. Şimdi geldik işlemciye. Benim işlemcim i beş on bir bin altı yüz K. Ben otomatik seçiyorum. En güzelidir otomatik. İstediği kadar çeker. Çözünürlüğe geldiğimizde benimki yirmi yedi inç monitör, iki K bir monitör. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk yaptım. Siz de şöyle öneriyorum. Görüntü ayarlarına tıklayıp buradan önerileri neyse onu yapmanızı tavsiye ederim. Bunu da yaptıktan sonra ekran D P I. Burada dört yüz seksen yapan var, dört yüz, üç yüz yirmi, hiçbirine gerek yok. iki yüz kırk stabilleri iki yüz kırk yapın, bırakın abi. Gameloop'un orijinal tavsiye ettiği tavsiyeleridir. Bunları kendiniz seçin. Hoparlörünüz, kayıt, mikrofon. Ses kanalı Direct Sound yapın. Tavsiye ediyorum. Güzel. Bunu kaydedip buradan yeniden ayarlar. Motoru yapmıştık. Modele geldik. Burası da önemli. Burada herkes ortak model Asus R O G iki yapıyor. Hayır abi, bunu geç. Burada özelleştirme. Buraya dört harf küçük harflerle Asus yazdık. Burada da bir kodumuz var. Asus alt R işte Z sıfır bir Q D falan. Ben bunu yorumlara veya açıklamasına ekleyeceğim videonun. Bunu da yaptıktan sonra kaydet dedik. Yeniden ayarlar. Oyun ayarlarına geldik. Şimdi burada abi ekran kartın dört, altı, sekiz fark etmiyor. iki gigabayt ise bin seksen yap. iki gigabayt, dört gigabayt, yani dört gigabaytın kötüleri ise bin seksen yap ama altı, sekiz, on, on iki ekran kartın varsa, monitörün de iki K ise bunu Ultra iki K yap abi. Bu gerçekten netliğe önem veriyor. Burada zaten demiş G T X bin altmış ve üzeri grafik kartları. iki K yapın abi, deneyin. Çok mu kötü oldu? bin seksene çekerseniz. Ama olacaktır. Bunu iki K yapıyoruz. Bunu kesinlikle her ne olursa olsun H D. Bunu da her ne olursa olsun doksan F P S kaydet. Buradan hemen oyuna geçtik.
Tabi oyuna geçmeden ilk önce Gameloop'u kapatıyoruz. Yeniden açıyoruz. Yoksa ayarlar olmaz. Kapatıp yeniden giriyoruz. Bu kadar basit. Sağ alttan kapatıyoruz. Geldik oyun içine. Oyun içine geldik. Buradan ayarlar, kontroller. En başta bunu yapın. Önemli. Gelişmiş kontroller. Şimdi diyecekler kontrollerde ne var? Kontrollerde ne var? Kontrollerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Kayıt diyor burada. Bu normalde hep açık olur orijinalde. Kayıt. Önemli anlar, ölüm tekrarı. Bunları kapat kardeşim. Kapat. Hiçbirine gerek yok. Buradan grafikler ve ses. Evet. Savaş yani. Savaş dedik, maçlarımız oyun içi. Bunu akıcı doksan F P S yap. Ne olursa olsun. Bunları bir geç. Evet, güzel görüntü falan veriyor ama yüklenirsen abi bilgisayara uzun saatler oyun oynayamazsın. Akıcı doksan F P S adı başında akıcı yani. doksan F P S yapıyoruz akıcı. Burada hangisi tercihinizse klasik, renkli. Ben renkliyi seviyorum gözüme göre. Düzgünleştirme kapalı. Parlaklık mor televizyona göre ben yüz onda kullanıyorum. Normalde stabil orijinali varsayılanı yüz. Ben yüz on yaptım, bana güzel. Grafikleri otomatik ayarla kapat. Kapatıyoruz abi bunu da. Bunu da yaptıktan sonra buradan hmm, işimiz bitti. Şimdi bu ayarları yaptıysanız Gameloop'u komple kapatın beyler. Bunu kapat. Ondan sonra gel. Bunu da kapat abi buradan sağ tık çık yap. Ben kapatmayacağım. Onu kapattıktan sonra geldik. Buraya masa üstüne. Buradan yeniden görüntü ayarları. Abi buradan H D R kullan bilmem ne gece, bunlar bir kapalı olsun. Gerek yok. <clears throat> Gelişmiş görüntü ayarları. Ekranımızı seçiyoruz, oynayacağımız ekranı buradan yüz altmış beş hertz en fazlasını seçin. Geri gelin. Buradan grafik ayarları. Burada iki tane tik var. Bunlar açık olsun. Birisi bu, birisi bu. Windows on kullanıyorum. Onlar için geçerli. on biri bilmiyorum. Onda da vardır. Ne diyor? Değişken indirmez aç. Donanım hızlandırmalı G P U zaman aç. Bunları aç abi. Buradan da çıktık. Ekran kartı Nvidia olanlara sesleniyorum. Buradan denetim masasına tıkladık, girdik. Görüntü ayarlarını ön ayarla yap. Buradan benim tercihlerimi kullan, performans uygula kardeşim. Tık geldi. Ne diyoruz? Üçlü ayarların yönetilmesi. Buradan benim size vereceğim sadece tek iki üç seçenek var. Bunları yapın. Gerisi çok da önemli değil. dokuz yüz M kalite bunu. Kalite falan değil. Bunu yüksek performans yap kardeşim. İn aşağıya, güç yönetim modu. Önemli. Çok önemli. Maksimum performansı tercih et. Bunu da yaptıktan sonra aşağı geldik. OpenGL ile görüntü oluşturma G P U'su. Biliyorsun. Otomatik seç diyor. Bunu ekran kartını seç kardeşim. Sonuçta ekran kartının en kötü iki fanlıdır. Tek fanlıdır yani, işlemci gibi değildir. Ekran kartı iyidir ya. Gerisi böyle, buradan durdurup bakabilirsiniz. Bunu da tamam deyip buradan P C X yapılandırmasına geçtik.
Tavsiye edilir diyor otomatik ama otomatik pek hoş değil. Hani bilmiyorum ama ekran kartı yapın siz. Sonuçta oyunda da OpenGL yaptık zaten. Bunu da kaydedip çıktık buradan abi. Ee, az önceki şu ayarları yapanlar bu arada hmm, özür dilerim. Görüntü ayarlarından buradan açmıştık ya bunları. Bunu yapanlar bilgisayarı yeniden başlatsın. Burada yazıyor zaten. Değişikliklerinizin etkili olması için uygulamayı yeniden başlatmanız gerekli. Bunu yapın abi. Yenile falan filan. Hmm, bir reklam yapalım bu arada. Benim kanalım yeni. Buradan kanalıma abone olup videolarımı izleyip like atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar video atacağım. Gameplay, ne bileyim başka oyun videoları, pubgmobile. Bir göz atın. Abone olmanız benim için yeterlidir. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi geldik oyuna. Hemen bir test yapalım. Hemen giriyoruz oyuna abi. Evet, oyuna girdik arkadaşlar. Şöyle bir elimizde A U G var. Soldan bir ilerleyelim mi? İlerleyelim.
Okay.
Şunları da kapatalım.
First point for the red team!
Allah'ım beni iki üç kişi sıkıştırdılar. Ben kafayı yerim birazdan. M dördü al abi şuradan.
Reloading!
Allah'ım ben bir sıkıştım burada.
No mercy!
Bunu aldık.
Cover me!
Adamlar güzel oynuyor. Abi bir de elimiz buz gibi bizim yani. Abi ya biz bayağıdır oynamıyorum.
Reloading!
Buradan gelecek galiba.
Cover me!
Hep videoya girince böyle oluyor. Berbat oynuyorum ya. Oyunda herhangi bir kasma takılma. Hiçbir şey söz konusu değil. Onu bir söyleyeyim başta. Gayet de akıcı bir oyun. Ölmüyor lan kimse. Ben kafayı yiyeceğim.
Reloading! Nice shot!
Bismillahirrahmanirrahim açabildik.
Abi adamlar nasıl oynuyor bakar mısın ya? Şaka gibi. Neyse. F P S'leri gördük. Yani stabil. Temiz bir F P S'imiz var.
Cover me!
Tekrardan lobideyiz. Yine ilerleyen zamanda güncel videolar gelir. Ee, videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz.